Şehzademiz sayenizde Amasya ahalisi bu muazzam imarathaneye kavuştu.
Böylesi bir tek İstanbul'da vardır şehzadem. Allah sizden ve halkımızdan yardımlarını esirgemeyen Mahidevran Sultan Hazretlerinden razı olsun.
Civar sancaklarda yaşayan reaya hep bizi konuşuyor şehzadem. Sayenizde Amasya şehri cümle Osmanlı mülkünün gözbebeği oldu. Adaletli ve hayırsever tutumunuz sayesinde oluyor bunlar.
Ben sadece vazifemi yapıyorum. Ahalinin saati yerindeyse, yüzü gülüyorsa ne mutlu bana.
Böyle bir sevgi seli her şehzadeye nasip olmaz.
Sen muhafızları gönderdin mi onu söyle. Bir aksilik olsun istemiyorum.
Gereğini yaptım şehzadem.
Cevher'i öldürmüşler Atmaca. Geç kaldık.
Bu iyi olmadı. Ben sana hatunu gönder demedim mi?
Limanda bekledim. Fakat gelmedi.
Gel benimle. Reis bizi bekliyor.
Cevher Hatun infaz edilmiş. Peşimize de adam takmışlar lakin üstesinden geldik.
İnşallah Cevher Hatun ağzından bir şey kaçırmamıştır.
Anlaşılan bildiği ne varsa anlatmış.
O halde Hürrem Sultan ve Rüstem Paşa varlığımızdan haberdar oldular.
Öyle. Lakin bunu ispat edecek bir delil yok ellerinde.
Ortalıkta gözükmeyin. Bilhassa sen Yavuz. İfşa olmadığınızdan emin olduktan sonra şehzademizin yanına dönersiniz.
Saraydan bir haber var mı?
Hayır, derin bir sessizlik hakim. Hünkârımız elbette bu hadisenin duyulmasını istemez. Ancak Hürrem Sultan'ı affedeceğini de sanmam.
Hünkârım pek hoşunuza gitmeyecek lakin bilmeniz icap eden bir mesele var. Bir müddettir Amasya ahalisinden türlü arzlar ve mektuplar payitahta gelmekte. Evvela itibar etmedim. Lakin arkası kesilmeyince benim de şüphelerim arttı. Bir tanesini de okumanız için getirdim. Kimi esnaf şehzademizin idaresinden şikayetçi. Söylenenlere göre rüşvet ve iltimas almış yürümüş. Sıkıntılarımızı şehzademize söylemişler lakin çare bulamadıklarından yakınıyorlar. Ben gene de itibar etmiyorum bu şikayetlere. Zira şehzademiz herkes tarafından sevilir ve hürmet edilir. İşleri bozulan birilerinin yersiz şikayetleri.
Öyledir elbet. Lakin görmezden gelmek olmaz.
Arzu ederseniz itimat ettiğimiz civar beylere, Amasya eşrafından mühim zatlara birer mektup gönderelim. Şehzademiz hakkındaki fikirlerini söylesinler. Böylece meselenin aslı astarını öğrenebiliriz.
Münasiptir Rüstem Paşa. Mustafa'mı kim, hangi sebeple karalamak istiyor bilmek isterim.
Ben derhal gereğini yaparım hünkârım.
Paşa Hazretleri,
Neler oldu anlat.
emriniz üzere adamlarım Bohçacı Hatun'un evini gece gündüz izlediler. Bir adam gelmiş.
Yavuz mu?
Muhtemelen o. Takibi almışlar. Fakat
Sakın bana.
adamlarımın hepsini öldürmüşler paşam. Hadiseyi görenlerle konuştum. İki kişilermiş. Bir anda ortaya çıkıp bütün adamlarımı öldürüp kaçmışlar.
Diğeri kim? Atmaca mı?
Mümkün. Zira onun gibi bir cengaver silahşör görmedim.
Şu Atmaca'yı iyice tetkik et. Kimdir, necidir, ne vakit, nereden geldi Şehzade Mustafa'nın yanına hakkında her şeyi bilmek istiyorum.
Emredersiniz paşam.
Zal Mahmut.
Bu ikinci hata. Üçüncüde alırım kelleni. Ona göre.
Şehzadem payitahttan haber var. Fatma Sultanımızı yollamışlar.
Tahmin ettiğim gibi. Hürrem Sultan'ın sırrı ortaya çıkmış. Bu sefer başı büyük dertte. Sonu yaklaştı.
Ne öğrendiniz?
Gizli odası ifşa edilmiş. Sonrasını bilmiyoruz henüz lakin yakında güzel haberler alırız.
Şehzadem, bir an evvel yola çıkmalıyız.
Nereye gidiyorsunuz?
Bir misafirimiz var, onu karşılayacağız.
Kim?
Gelince görürsün.
Mihrünisa yerine gebe göstereceğimiz birini buldun mu?
Buldum sultanım, buldum.
Ağzı sıkı bir cariyedir inşallah.
Gözünü iyice korkuttum sultanım. Endişelenmeyin.
Güzel. Gel.
Sultanım.
Mihrünisa.
Haberler iyi. Gizli odayı ifşa etmişler.
Ne olmuş peki? Hürrem'e ne yapmışlar?
Onu bilmiyoruz. Ancak idam edilse yeridir. Bu arada şehzademiz saraydan ayrıldılar. Bir misafirleri olduğunu söylediler.
Allah Allah. Ne misafiri kimmiş?
Onu söylemediler. Ancak şehzademiz bizzat karşılamaya gittiklerine göre dostlarından biri olsa gerek.
İnsana bazen en büyük zarar dostlarından gelir.
Amasya şehrinin eşref ve ayanına hüküm olunur ki, bundan akdem Amasya vilayeti reayası dersaadetime mektuplar gönderip adil ve cömert... Dur Celalzade, son söylediğimi yazmadın değil mi?
Yazmadım paşam.
Adil ve yiğit yazalım. Adil ve yiğit Şehzadem Sultan Mustafa Hazretlerinin idaresinden çok müşkül halde olduklarını bildirmişler. Bu beyanlarının sahih olup olmadığını tespit etmek üzere İş bu emrim vasıl olduğunda siz Amasya şehrinin ve civar beyliklerin ayan ve eşrafı olarak her biriniz bahsedildiği üzere Amasya sancağımın reayası müşkül halde midir? Öyleyse ne sıkıntıları vardır? Bu söylentilerin aslı astarı var mıdır? İlaveten şehzademizin idaresinden şahsen memnun musunuz? Siz Amasya şehrinin ve civar beyliklerin ayan ve eşrafı olarak her biriniz hiç tereddüt etmeden cevap verir, cevaplarınızı acilen Vezir-i Azamım Rüstem Paşa'ya bildiresiniz diye hükmeyledim. Mektuplar Amasya eşrafına ulaşmıştır. Yakında cevaplarını alırız inşallah.
İşe yarayacak mı dersin?
Eğer arzu ettiğimiz gibi neticelenirse büyük bir zafer kazandık demektir sultanım.
Benim asıl korkum hünkârımız. Bu sessizliği hayra alamet değil. Günlerdir benimle konuşmuyor. Yüzümü dahi görmek istemiyor.
Şehzademiz Selim, Manisa'ya çağırıyorlar sizleri. Eğer birlikte giderseniz bu vesileyle buzlar erir. Dost düşman ayakta olduğunuzu görür.
Paşam, Amasya eşrafının hünkârımızın emri şeriflerine cevaben yazdıkları mektuplar gelmeye başladı.
Sultanım, nihayet beklediğimiz mektuplar bir bir saraya ulaşıyor.
Ne yazmışlar?
Tahmin ettiğim gibi herkes övgüler, metiyeler düzmüş. Öyle laflar edilmiş ki Şehzade Mustafa'nın sonunu onu sevenler getirecek. Baksanıza ne demişler onun için.
Müstakbel sultanımız.
Müstakbel sultanımız. Senin okuyacağını bile bile böyle yazmışlar. Öyle mi?
Bu ibare birçok mektupta var. Anlaşılan o ki şehzadenin etrafında kim varsa isyana hazırlar.
E madem öyle, hünkârımızın da bu vaziyete karşı hazırlıklı olması icap eder.
Ne lüzum vardı gitmene anlam veremiyorum. Hünkârımızın dönmesini bekleyebilirdin. Ya da bir ulakla haber gönderebilirdin.
Böylesi daha münasip. Hünkârımızın bir an evvel öğrenmesi gerek meseleyi.
Bu işin sonu ne olur Rüstem? Yani Mustafa abi.
Bugün kendisine müstakbel sultan dedirten, yarın sultan olmak için her şeyi yapar. Bu yüzden de hünkârımız iş o raddeye gelmeden mani olmak isteyecektir. Şehzade Mustafa bir oyun oynuyor Mihrimah. Ve emin ol ki bu oyunun sonunda kan dökülecek. Ya onun kanı ya da kardeşlerin Selim, Beyazıt, Cihangir'in. Dik durmalıyız. Bilhassa sen ve ben. Anladın mı beni?
Şehzade Cihangir Hazretleri.
Şehzadem,
Paşam.
benim bir an evvel çıkmam icap eder, bağışlayın. Sultanım.
İyi yolculuklar. Hoş geldin Cihangir, gel.
Hayrola Mihrimah? Paşanın acelesi nedir böyle?
Mühim bir şey değil. Devlet işleriyle alakalı Edirne'ye gitmesi icap etti.
O halde kapıdaki ağalara yanlış malumat vermişler. Az evvel bana paşanın Manisa'ya gideceğini söylediler zira.
Rüstem Paşa apar topar Manisa'ya gitti. Zannediyorum sebebini biliyorsundur.
Malumatım yok sultanım. Belli ki aciliyeti olan mühim bir mesele. Devlet işleri beklemez. Yakında dönerler.
Döner dönmesine de daha ne kadar o vazifede kalır bilinmez. Yerinde olsam şimdiden o güne hazırlanırdım.
Benim için mühim olan hizmet etmek sultanım. Mevki makam mühim değil.
Akıllı adamsın vesselam. Bu yaşında kaptanı derya oldun. Uzun, parlak bir istikbal var önünde. Kullarımıza kulluk edip yazık etme kendine.
İçiniz rahat etsin diye söylüyorum sultanım. Ben hünkârımıza sadakatle bağlıyım. Gizli ya da açık, hiçbir kirli ittifakın içinde yer almam.
Keşke Rüstem de senin gibi temiz olsaydı. Görüyorsun işte. Hürrem'in bile itimadı yok ona. Divan dinliyormuş meğer.
İşin aslı nedir tam bilmiyorum.
Ben sana işin aslını söyleyeyim. Hürrem Rüstem'i gözden çıkardı. İlk fırsatta kurtların önüne atacak onu.
Zannetmem. Hürrem Sultanımızın gözünde Rüstem Paşa'mızın yeri ayrıdır. Üstelik kerimeleriyle evliler.
Mihrimah'la evli olması Rüstem'in gücü değil. Zaafı. Mihrimah'ın canı ister, üç lafıyla al aşağı eder Rüstem'i. Boş ol, boş ol, boş ol. Kimsenin de gıkı çıkmaz. O vakit sana gün doğar.
Hoş geldiniz. Epey olmuştu görüşmeyeli. Payitahtta uzun kaldınız.
Anca gelebildik. Bu mektup şehzademize. Şehzade Cihangir yolladı. Belli ki mesele mühim. Aksi halde bize gerek duymazdı.
Gelin benimle.
Paşa Hazretleri, sizi burada görmek büyük şeref. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gazanfer. Hünkârımıza haber ver Lokman. Bir an evvel görüşmem lazım.
Hünkârımız istirahatteler şimdi. Aciliyeti yoksa sonra.
Onca yolu keyfimden gelmedim. Derhal dediğimi yap.
Nedir vaziyet, her şey yolunda mı?
Şu elim hadise haricinde bir sıkıntımız yok çok şükür.
Neymiş o?
Hünkârımızın gözdesi Nazenin Hatun. Elim bir kazada kaybettik.
Kaza, öyle mi?
Hünkârımız sizi bekliyorlar paşam.
Hünkârım, şehzadem. Hünkârım başınız sağ olsun. Az evvel işittim. Gözdeniz vefat etmiş. Mekanı cennet olsun.
Amin. Allah razı olsun Rüstem. Takdiri ilahi. Hayırdır, nedir seni buralara kadar getiren?
Malumunuz, şehzademiz Mustafa Hazretleri ile alakalı Amasya eşrafına bir hüküm yazmamı istemiştiniz. Cevaplar geldi.
Bu sebeple mi geldin?
Bir an evvel okumak isteyeceğiniz mektuplar mevcut. Bizzat getirmek istedim.
Beni paşayla yalnız bırak.
Hünkârım.
Amasya eşrafının ve civardaki beylerin şehzademize olan sevgisi maalesef hududu aşmış hünkârım. Öyle ki hemen hemen her mektupta şehzademizden müstakbel sultan diye bahsediliyor.
Ne demek bütün bunlar? Rüstem Paşa yine neyin peşinde?
Şehzademiz Cihangir de bu kadar endişelendiklerine göre vaziyet ciddi demek ki.
Öyle. Rüstem Paşa yeni bir oyun oynuyor. Gizli odaları ifşa oldu malum. İntikam almak niyetindeler.
Amasya eşrafından kimlere mektup yazılmış bilmek istiyorum. Kim ne demiş, ne yazmış iyice öğrenin.
Emredersiniz şehzadem.
Müstakbel Sultanımız Şehzade Mustafa'nın idaresi altında olduğumuz için kendimizi talihli addediyoruz. Bir daha dönmemek üzere payitahta gittiğinde büyük elem duyacağız.
Allah Şehzade-i Civanbaht Hazretlerine uzun ömürler versin. O varken içimiz rahat. Her kim şikayet ettiyse alenen yalan söylemiş. Müstakbel sultanımız adildir. Kul hakkı yemez.
Şehzademiz devlet aliyenin istikbalidir. Atası rahmetli Sultan Selim Han gibi cesur ve cengaverdir. Zaten kendisine çok benziyor.
Sizi üzmek istemezdim hünkârım. Lakin vazifem icabı muhtemel tehlikelere karşı sizi ikaz etmem lazım. Cevabı mektuplarda mührü olan kişiler alelade kişiler değiller. İçlerinde sancak beyleri var. Bizzat benim okuyacağımı bilerek yazıldı hepsi.
Beni yalnız bırak.
Ey dipsiz zindanım! Ey herkesten köşe bucak kaçırdığım ruhumun öbür yanı! Güneşin bir daha doğmayacağını sandığım zifiri gecelerde beni rahat yatağımda uykusuz bırakan, nice düşmanlardan, cenk meydanlarında ırmaklar gibi akan kandan, ayı boğan yiğitlerden, Hint ellerinden gelen bir damlasıyla en kudretli adamı deviren zehirlerden, Tebrizli ustaların ellerinden çıkma bir saç telini ikiye ayırabilecek keskinlikteki kılıçlardan daha korkutan şey. Ey benim karanlığım! Ey içimdeki şeytan! Ey kötülük! Seninle her gece hesaplaşıyorum. Ne sen galip gelebildin, ne de aydınlığı mağlup ettin.
Gördün değil mi Pargalı? Babam şu kaftanla canımı almak istedi. Bunu asla unutmayacağım. Rabbime dua ediyorum ki beni böyle bir hatadan esirgesin.
Siz vicdan sahibisiniz şehzadem. Asla böyle bir şey yapmazsınız. Olur da içinize bir kuşku düşerse bugünü hatırlayın. Bugün neler olduğunu. Öfkeyi, ihaneti, zulmü nasıl gömdüğünüzü hatırlayın.
Ağalar!
Her siyahın içinde beyaz, her beyazın içinde siyah var. Her insanın içinde karanlık ve aydınlık. Hepimizin içinde melek ve şeytan ve dahi cennet ve cehennem. Hangisini tercih edersen o kazanır. Hangisine yüz çevirirsen o kaybeder.